Alphan Ecevit Caddebostan'dan bildiriyor. Caddebostan sahile. Bugün ben ayağıma patenlerimi giydim. Şu an saat, saat akşam altı. Hava kararmak üzere. Ve bir Göztepe ile Caddebostan arasında durumun ne olduğuna bir bakalım. Bana sanki son dışarı çıkışımmış gibi geliyor uzun bir süre. Ve bugün bir arkadaşım da söyledi, yarın belki sokağa çıkma yasağı olacak diye. Bakalım sokakta kimler var.
Maybe, maybe not.
Oha.
Maybe
Burası Caddebostan. Ve burada kimse yok. Burada park yeri bulamayız normalde. yüz altmış dokuz. Migros'un arkasındaki İspark Otopark. <sighs> Bomboş. Hadi Caddebostan meydana bakalım. Artı bisiklet. Bayağı arttırmışlar şu iki günde bu bisikletleri. Artı sponsor olsana bana. Ya kimse yok etrafta. Bence son görüntüler. Uzun bir süre dışarı çıkmayacağız. Ben bu video yayınlandığımda inşallah çok daha farklı bir yerde olmayız. Alphan Ecevit Caddebostan'dan bildiriyor. Caddebostan sahile. Hadi bakalım. Bağdat Caddesi'ne gidelim şimdi biraz. Oradan eve dönelim.
Gerek yok. Yardım. Oha ya. Şaşkın bakkal. Şaşkın bakkalda durum. Yokuşu çıktım. Gittim. Böyle nefes almak çok zor. Ama ağzım kapalı olsa iyi olur. Ha. Ya. İnsanlar hala dışarılarda ama çok az. Bakkallar, kafeler kapanmış. Yanımızda bir polis. sekiz gündür evdeyim. Abartmıyorum. Ya annemlerdeyim ya evdeyim. Video yapıyorum devamlı. Bugün ciddi endişelendirdi. Bir daha ne zaman çıkacağım sokağa diye. Ve çıkayım, görüntüleri çekeyim. Sizi de mutlu edeceğini düşünüyorum birkaç gün sonra izlediğinizde. Umarım daha iyi yerlerde olacağız. Hadi. Kitapçılar lazım. Bu zamanda. Hızlı kaymak garip bir duygu. Bu patenler iyi gidiyor. Gerçekten çok garip İstanbul'un Bağdat Caddesi'ni böyle görmek.
Göztepe Parkı'nı gösterelim size. Huh! Yorucu. Ve bir turu tamamlamak üzereyim. Tamamladım. Uh, yeter. Evet sayın seyirciler, Alphan Ecevit'le Urban Paten'le Bağdat Caddesi, Göztepe, Caddebostan, Göztepe Parkı'nı gezdik. Etrafta neler oluyor, kimler var onlara baktık ve çok fazla insan olmadığını gördük. Bu ne demek? Evde kal Türkiye'm. Evde kal Türkiye'm. En kısa şekilde şu hastalıktan kurtuluruz. Ee, bu sırada size bol bol video yapmaya çalışacağım. Her gün video koymaya çalışacağım. Patenle ilgili ve hayatımla ilgili, ağırlıklı paten ve, ve ekstrem sporları ile ilgili olacak. Ee, ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olun, likelayın ve yorum yazın. Ben Alphan Ecevit. Yarınki videoda görüşmek üzere efendim. Vay, ilk defa bunu söylüyorum. Esen kalın.